Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimden geleni bağırmaya çalışıyorum. Bugün Roblox oynuyoruz. Bakın. Deren deren. Şimdi arkadaşlar kafama kral tacı takmayı düşünüyorum. Hemen en altlara iniyoruz arkadaşlar. <clears throat> Bakın arkadaşlar. Böyle bir şeyimiz var. Böyle bir kral tacımız var ama ben bunu istemiyorum. Şimdi arkadaşlar bakıyorum. Bu benim istediğimdir. Doğru. Şimdi arkadaşlar çanta seçiyorum. Çanta bu. Şimdi çanta seçiyorum. Arkadaşlar yeter bence. Şimdi ben güzel bir yatak alacağım arkadaşlar. Evim böyle. Daha koridorum var. Böyle. Daha mutfağı, tuvaletim var. Mutfağım. Şurada yirmi T L alacağım da. İlk önce bir yatak alsam iyi olacak. Yoksa almasam mı? Bir bakayım nasıl güzel yataklar var diye. Burada olan böyle arkadaşlar. Yoksa ben geri bunu alırım. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Pardon. <laughs> Şimdi bedroom arkadaşlar, bedroom böyle yatak odası demek. Şimdi çok güzel yataklara bakıyorum. Hmm. Yani güzel, elimden gelen güzel yataklara bakmaya çalışıyorum. Şu otuz dokuz T L'yi harcamak istiyorum. Yani çünkü ben şu köşeyi sığdırmak istiyorum arkadaşlar. Sığdırdım. Ama rengini değiş, başka renk. Şu renk iyi galiba, evet. Şimdi arkadaşlar ben ya da arkadaşlar ben eski yatağımı alacağım. Benim eski yatağım böyle değil. Ben zaten bu değil benim eski yatağım. Benim eski yatağım daha da ucuz. Ben ucuz yatakları seviyorum. Bak şu benim yatağım. Normalde arkadaşlar kırmızı. Kırmızı olmaz. Kırmızıyı severim arkadaşlar bu arada ben. Kırmızı hastasıyım. Şimdi arkadaşlar şunları koyuyorum. Koydum arkadaşlar. Heh. Şimdi iniyoruz. Bakın yüz yirmi altı T L'm var. Bunu şunu harcayacağım.
Nerede? Aha. Tavana gelmiş arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Çok ilginç. Şimdi ben bunu buraya koydum. Da, nasıl oldu bir bakacağım. Yanlış olmuş. Heh, şimdi doğru oldu. Burası bitti. Tuvalet arkadaşlar düzenli mi? Düzenleme mi? Şunu atacağım arkadaşlar ben. yetmiş T L güzel bir havuz alacağım. Şu kırk dokuz T L bir havuz alacağım. Şöyle bunu nereye koyacağım şaşırdım arkadaşlar. Şimdi bunları buraya koyacağım bunu. Şunu alacağım. Şu rafa koyacağım. Ben de bunları yerleştireyim. Arkadaşlar. Sabah oldu arkadaşlar. Sabah bayılır herkes. Aa, eve bir kız girmiş. Kedisi de girmiş. Aman boş ver arkadaşlar, ben şu mumları atacağım. Şu küçük mumu da atacağım. Şu kalsın burada. Onu buraya koyacağım arkadaşlar. Orada dursun. Neyse, burası da tamamlandı galiba. Şimdi ben şuraya tuvalet yapacağım. Burada böyle raf koydum. Ama onu salona koyacağım ben ya. Ya da odama koyayım, evet. Arkadaşlar ben şu rafı odama koyacağım. Çok pahalı. Bedavaya aldım. Şimdi ben bunun rengini değiştiriyorum arkadaş, odamın rengini yapıyorum. Ve bunun üstüne bir şeyler koyacağım. Ne koyacağım tahmin ediyor musunuz? Yorumlara yazın. Yorum. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Ben rafımı tam şuraya koymak istiyorum. Hı. Ya da ben arkadaşlar rafı satayım en iyisi. Yani önemli değil, bir şey değil yani. Burası tamam. Mutfak çok süper oldu. Arkadaşlar. Şimdi ben kırk iki T L buraya bir koltuk alayım mı? Dur bir saniye arkadaşlar, bir şey yapacağım. Aklımda bir şeyler var. Burası donat yeri yapmayı düşünüyorum. Böyle burada masa, lamba. Arkadaşlar. Şimdi donata geliyorum. İlk önce kırk iki koltuğumu alayım. Yani nerede kaldı? Nerede? Arkadaşlar gelmiyor buralar.
Yok. İlk önce koltuk istiyorum. Oo, bu bayağı büyük. Ama sığdı. Arkadaşlar bayağı az paramız kaldı. Bundan ne yapabilirim? Diyecektim, para geldi birden. Şimdi ben yirmi T L ve şunu alacağım. Donat alacağım. Burası donat arkadaşlar. Donat masası. Evet. Donat masası gibi bir şey oldu. Ya bunu satacağım. Aa, şu yirmi beş T L güzelmiş, beğendim. Şunu beğendim. Bu masayı. Tam oraya mı gitti? Bunu arkadaşlar, burası yemek yeri aslında. Yemek yeri mi yapsam bilmiyorum. Yemek yeri yapacağım ben ya da burayı. Burası koridor, böyle yaptım. Böyle giriyorsunuz. Burada oturuyorsunuz. Şöyle zıplıyorsunuz, oturuyorsunuz. Sonra da üstünde de bir şeyler koymayı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar hemen gidiyorum gidiyorum. Şunu alacağım. Buna değil. Ne gidiyorum arkadaşlar? <clears throat> Hmm, ne koysam? Pembe çiçek koyacağım. Böyle şimdilik böyle. Şimdi ben bunların arkadaşlar şunun rengini değiştireceğim. Şunu yapacağım. Bu daha da güzel. Çiçeğin rengini de öyle yapacağım. He, bunun rengi yokmuş, tamam. Kırmızı aslında yakışmadı arkadaşlar ya. Sarı yakışır bence. Şöyle sarıyı koydum. Bir tane elma koyacağım. Elma koydum. Mum varsa mum koyacağım bir de. Yani. Yok. O zaman ben de su koyarım arkadaşlar. Bir de böyle bir şey koydum. Tamam. Burası da tamam arkadaşlar. Bir tek halı kalmıştı. Onu satacağım o yüzden. Elmayı da satacağım. Bana halı lazım buraya. Aslında. Aslında, aslında arkadaşlar buraya güzel bir yemek yeri olur. Bir saniye arkadaşlar ya. Şu masa da gitsin.
Hı. Şu masa gelsin bir saniye ya. Heh. Şu masa şuraya koyacağım. Bunu sereceğim. Hemen donat yeri alacağım ve küçük küçük koltuklar alacağım. yirmi altı buraya, yirmi, yirmi altı daha, altı, altı daha, on iki. Yani yeter bence. Böyle donat koltukları aldım arkadaşlar. Donat koltukları biraz saçma bence. Masa da saçma bence ya. Şimdi arkadaşlar ben burayı güzel bir yer yapacağım. Şu koridor güzeldi ya. Şu şimdi kapıda kalsın. Ben buraya masa yapacağım. Buraya koltuk falan koyacağım. Şimdi oturma odasına geldim. Neden? Oturma odasında yapacağım. Şimdi nasıl bir koltuk koymalıyım arkadaşlar? Şöyle iki tane otuz dokuz T L'ye koltuk koyacağım. Koltuklar rahat olur kesin. Biz zengin olduğumuz için arkadaşlar zengin koltukları koyuyoruz ve zengin masaları koyacağım. Yani elimden geleni ne yapacağım? Şu güzelmiş. Beğendim. Bu ne ya? Çok iğrenç. Sel bunu. Çok iğrenç. Masa, ben böyle kaliteli bir masa almak istiyorum. Şöyle ucuz hem. Bak şu güzelmiş. Bunu beğendim. Daha da büyüğünü istiyorum ben ya. Daha da büyüğünü. Daha büyük masa yok mu? Hmm, kırk T L o da. Üf, arkadaşlar ya delireceğim. Resmen. Ya delirmek üzereyim. Akşam oldu, ben hala mutfak işiyle uğraşıyorum. Ya bence bunları boş verin arkadaşlar. Ben eskisini yapacağım yani. Daha da güzel şeyler var mı ona bakıyorum arkadaşlar. Bundan dışarı çıkamıyoruz galiba. Tek şunları alabiliyorum, o kadar. Olsun, o da bir şans. O da bir şans. Ben şimdi buraya iki oturuk yapsam nasıl olur? Merak ettim. Ben böyle bir kapıya girmek istedim. Neyse ben eskisini yapacağım. Ay pardon arkadaşlar. Allah! Heh, bizim masamız bu muydu? Galiba. Heh. Hemen renklerini düzeltiyorum.
Hı. Tamam. Bir ışık koyalım. Güzel oldu. Şimdi çiçek buraya koyacağım. Bir tane çiçek koyacağım. Şuraya. Bu da büyük sayılır. Arkadaşlar çok güzel oldu. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Evi tamamladık. Hemen gösterelim. Burası mutfağım. Burası koridor. Burası böyle tuvalet, salon. Burası da Burası da yatak odam. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirim açı like tuşuna yumrukla basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.